Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine basit eşitsizliklerin altıncı ve son testiyle devam ediyoruz. Ağırlıkları tam sayı olan Ali, Veli ve Veli'nin çantası bir e, tahterevalli'de birinci durumdaki gibiyken Veli çantasını Ali'ye veriyor. Hemen şurayı bir modelleyelim arkadaşlar. E, bakın bu taraf daha ağır değil mi? Bu tarafın ağır olmasının sebebi ne? Veli var. Veli'nin çantası var. O yüzden arkadaşlar A'dan büyük e, olmuş olacak. Haliyle eşitsizliğimizi bu şekilde yazabiliriz. Daha sonra ne olmuş arkadaşlar? Veli çantasını Ali'ye vermiş. Bakın Ali'ye vermiş ve e, bu sefer bu taraf ağır basmış arkadaşlar. O zaman A artı Ç büyüktür. Ne olacak arkadaşlar? V olmuş olacak. Değil mi? Tamam. Çantanın ağırlığını bilen Ali, Veli'nin ağırlığını kilogram cinsinden on üç farklı tam sayı değeri alabileceğini söylüyor. Ha, Veli'nin e, ağırlığı arkadaşlar on üç farklı tam sayı değeri alabilecekmiş. O yüzden biz buradaki iki tane eşitsizlikte V'yi ne yapalım? Yalnız bırakalım arkadaşlar. Burada zaten V yalnız bırakılmış. Burada da V'yi yalnız bırakalım ki aralığını şöyle bulabilelim arkadaşlar. Tamam mı? Buradan A eksi Ç küçüktür. Ne olacak? V olmuş olacak arkadaşlar. Tamam. Yani V dediğimiz, bakın V dediğimiz A eksi Ç'den daha büyük. Değil mi? A artı Ç'den de şuraya göre A artı Ç'den de daha küçük olmuş oluyor. Mesela şimdi arkadaşlar iki küçük x küçüktür beş dediğim zaman burada kaç tane tam sayı değeri var? üç ve dört. Biz aslında iki tane var değil mi? Biz bu ikiyi aslında nasıl buluyoruz? Bakın beşten ikiyi çıkartıyorum. Bir de bir tane daha eksiltiyorum arkadaşlar. Tamam mı? E burada da ne yapacağız? Burada da benzer durumu uygulayalım. Yani sağ uçtan sol ucu çıkartıyorum. Bir de ekstradan bir tane daha çıkarmam lazım. Yani A artı Ç'den bakın A eksi Ç'yi çıkartıyorum. Bir tane daha çıkardığım zaman bu toplamda on üç farklı tam sayı değeri olmuş oluyor. E buradan A artı Ç eksi A artı Ç eşittir on dört olur. A'lar birbirini götürür. iki Ç on dört ise Ç de buradan yedi olmuş olur. Bizden de zaten onu istiyordu arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Bence güzel soru. Güzel soru. Buna yıldız atmayalım da bunların hepsi yıldızlık soru zaten arkadaşlar. Bunları bol bol tekrar ediyorsunuz. Gelelim ikiye. M, X, V, Y ve Z pozitif tam sayılar olmak üzere aç gözlü bir para kasasının, aç gözlü, üç gözlü yazıyormuş arkadaşlar. Aç gözlü diyor okuyoruz, <laughs> tamam. Evet, birinci gözünde X T L, ikinci gözünde Y T L, üçüncü gözünde de Z T L var. Hemen şunları modelleyelim. Birinci göz, ikinci göz ve üçüncü göz. Tamam. E, birinci gözünde ne kadar para varmış arkadaşlar? X T L.
İkincisinde Y T L, üçüncüsünde de Z T L varmış. Anlaştık. Şuraya kadar modelledik. Para bulunmakta olup bakın bir de böyle bir sıralama varmış. Tamam. Buna şu anda bir müdahale etme şansım yok yani. Bu e, kasanın para bulunan gözlerine Eymen gün içinde birinci gözüne dört Z T L. E, o zaman ne olacak parası? X artı dört Z olmuş olacak. İkinci gözüne iki X T L. O zaman Y artı iki X T L olmuş olacak. Üçüncü gözüne de üç Y T L. Yani Z artı üç Y olmuş olacak. Para koymuş ve akşam tüm gözlerde bulunan paraları ayrı ayrı sayınca hepsinin eşit olduğunu fark etmiş. Yani bunlar neymiş arkadaşlar? Bakın birbirine eşitmiş. O zaman buradaki eşitliklerden yararlanacak olursak mesela şu iki eşitliği ele alalım. Değil mi? Zaten toplamda üç durumumuz var. Ya bir ile ikiyi alacağım, bir ile üç ve iki ile üç arkadaşlar. Bunları değerlendireceğiz yani. Birinci durumdan ne olacak? Bakın y'yi sol tarafa atarsam e, hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım. X artı x'i sağ tarafa atarsam x artı y olmuş olacak. X artı y eşittir dört z olacak. Değil mi? Evet. E şimdi arkadaşlar buradan da bakın ne yapalım? Ee, üç y'yi bu tarafa atayım. Ne olacak? iki x eksi iki x eksi iki y eşittir z olacak. X eksi y de ne olacak arkadaşlar haliyle? Z bölü iki olmuş olacak. Bakın bunları taraf tarafa toplayacak olursam y'ler birbirini götürür. iki x eşittir z bölü iki ile dört z'yi toplarsam dokuz z bölü iki yapar. İçler dışlar çarpımı yaparsam da dört x eşittir dokuz z yapacaktır. Buradan x dokuzun katı, y de dördün katı olarak yazabiliriz. Şuradaki ilk denklemde arkadaşlar z'yi de k'ya bağlı olarak yazacak olursak x gördüğüm yere bakın dokuz k yazıyorum. Artı y eşittir eşittir. Z yerine de dört k yazarsam şurada on altı k mı oluyor? Yani buradan arkadaşlar y'miz de e, z, y'miz de pardon burada bir hata yaptık değil mi? Evet. Burada hata yaptık arkadaşlar. Burada y değil, şuraya z. Evet, z'nin dört k olduğunu biz biliyoruz. Tamam, şimdi yazalım. dokuz k artı y eşittir on altı k. Y buradan yedi k olmuş oldu arkadaşlar. Tamam. Benim kullanmadığım ne var şimdi? Bu var. E burada yazalım. M M büyüktür x. X'i ne bulduk? dokuz k yazalım. dokuz k büyüktür. Bakın y yedi k büyüktür z. Z'yi ne bulmuştuk? dört k. Büyüktür iki yüz seksen olacak arkadaşlar. Bizden ne istiyordu? M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diye soruyor. Bakın şu ikisinden arkadaşlar ne olacak? Bu ikisinden K bir kere yetmiş dediğim zaman iki yüz seksen E, tam iki yüz seksen olur ama iki yüz seksenden büyük olması için benim K değerini en az yetmiş bir almam lazım. En küçük değerini bulacağım ya ben M'nin. O yüzden K'yı da küçük tutmam lazım. Tamam. E burada K e, arkadaşlar burada K yerine yetmiş bir yazacak olursam yetmiş bir ile dokuzu çarptığımız zaman altı yüz otuz dokuz mu yapıyor? Bakın M büyüktür altı yüz otuz dokuz oluyor. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri de altı yüz otuz dokuzdan büyük altı yüz kırk var değil mi arkadaşlar? Doğru cevabımız C şıkkı. Vallahi bence bu da güzel soru olmuş. Gelelim üçe. Dikdörtgenler prizmasının ayrıtları A, B ve C olmak üzere cisim köşegeni A kare artı B kare artı C kare ile hesaplanır. Bunu zaten biliyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Hatta biz şöyle de hesaplayabiliriz cisim köşegenini. Bakın e, mesela şurayı çizsem ben alt taraftaki köşegeni çizmiş olsam. Bakın şurası doksan derecedir. dört kök iki, dört kök iki ise bakın şu uzunluk sekiz olmuş olacak. sekiz şu üçgende de sekiz, on beş, on yedi olmuş olacak. Siyah kalem ne olacak arkadaşlar? on yedi santim olacak. Değil mi? Evet, tamam. Ee, Fatih boyları özdeş diyor. Yani boyları özdeşse arkadaşlar o zaman mavi kalem, mavi kalemde on yedi santim olarak bulunmuş olacak. Tamam. Mavi kalemleri dikdörtgen, dikdörtgenler prizması şeklindeki kalemliğinde şekil birdeki gibi konumlandırıp siyah kalemin dışarıdan görünemediğini, mavi kalemin ise bir kısmının dışarıdan görünebildiğini söylemiştir. Tamam. E zaten e, normal değil mi? Çünkü bakın şuradan şurası zaten on beş değil mi? Evet. E biz de maviyi on yedi santim bulduğumuza göre görünecektir haliyle bir kısmı. Tamam. Fatih siyah kalemin üçte ikisini, mavi kalemin ise yarısından dört santim fazlasını kullandıktan sonra kalemleri şekil ikideki gibi ucuca eklemiştir. Tamam. Kullanılan kısımları atacak olursak bakın siyah kalem e, üçte ikisini kullandıysa bizde geri kalanlar üçte birdir değil mi? Evet. E, mavi kalemin ise yarısından, bakın yarısı nedir? Bu. Yarısını kullandım ben. O zaman diğer yarısı yine on yedi bölü iki kaldı arkadaşlar. dört fazlasını kullandıktan sonra e, dört fazlasını da kullanınca bize elimizde ne kalacak? dört eksiği kalmış olacak değil mi? Ben şu anda kalanları yazdım. Evet. Yani elimde ne kadar kalmış oldu? on yedi bölü üç artı sekiz, dokuz bölü iki mi kalmış oldu? Tamam. Kalemleri şekil ikideki gibi ucuca ekliyor. E, ucuca eklendikten sonra arkadaşlar bakın elimizde kalanları bu şekilde eklemiş olduk. Değil mi? Bunda e, payda işleme yapacak olursam otuz dört artı yirmi yedi bölü altıdan altmış bir bölü altı mı olmuş oluyor? Tamam. altmış bir bölü altı olmuş oluyor arkadaşlar. Bizden ne istiyor? K L hangi aralıktadır diye soruyor arkadaşlar. Zaten bakın hangi aralıkta? B şıkkında bizim e, aradığımıza uygun şık arkadaşlar. Değil mi? Evet. Bu da bence şık soru olmuş.
Geldik dördüncü ve son sorumuza. Yukarıdaki tabloda aynı anda yola çıkan Çağdaş, Hüseyin ve Ferhat'ın gitmeleri gereken yol, bu yol boyunca ortalama hızları ve hedefe varma süreleri verilmiştir diyor arkadaşlar. Yol var, hız var, zaman var. O zaman bizim meşhur formülümüz ne? Yol eşittir hız çarpı zamandır. Değil mi? Evet. Ee, anlaştık. T bir küçüktür T iki küçüktür T üç olduğuna göre Hüseyin'in hızının alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Hızı neymiş arkadaşlar Hüseyin'in? Evet. iki A artı bir maksimum. Şunu da e, bulalım arkadaşlar. Bunun ben maksimum olmasını istiyorum. Şimdi T'lerden yola çıktığı için arkadaşlar burada T dediğimiz yani zaman. Değil mi? O zaman zamanı yalnız bırakalım. Yalnız bırakmak için yol bölü hız olmuş olur. Bakın şuraya bölüm olarak atacak olursam yol bölü hız. Yol bölü hız zamanı eşittir. T biri bulalım arkadaşlar. T bir nedir? Ee, burada T bir arkadaşlar şöyle yol bölü hız ya. üç A artı on bölü üç A artı beş. üç A artı on bölü üç A artı beş. T ikiyi bulalım. T iki de ne olacak arkadaşlar? Ee, iki A artı dört bölü iki A artı bir. Tamam. Son olarak da T üç bulalım. A artı on iki bölü A artı sekiz olmuş olacak. Şimdi bunların aralarındaki sıralamayı yazacak olursak e demek ki arkadaşlar üç A artı on bölü üç A artı beş. Hatta şunu şöyle yazalım. Bak çok kullanılır demiştik değil mi? Rengimizi de değiştirelim. Ee, üç A artı beş, bakın şöyle yazsam artı beş bölü üç A artı beş. Biraz daha sade görünmesi açısından arkadaşlar. E ben bunu üç A burası şurası arkadaşlar böldüğüm zaman bir artı beş bölü üç A artı beş gelir mi? Evet. Niye? Bakın bir tanesini açıklayayım şöyle. üç A artı beş bölü üç A artı beş farklı paydalar altında yazıyorum. beş bölü üç A artı beş yazmış olsam şuradaki ifadeyle aynısı olmuş olur yani. O yüzden bakın bunu buna böldüğüm zaman bir geliyor ya. Oradaki bir bakın buradaki. Tamam. O yüzden bakın şimdi direkt yazacağım. Direkt yazacağım. Şöyle. Bunu bir artı beş bölü üç A artı beş şeklinde yazdık. Küçüktür. Burada da aynı şekilde arkadaşlar iki A artı bir bölü e, üç bölü iki A artı bir bölü iki A artı bir artı üç bölü iki A artı bir şeklinde yazdığım zaman iki A artı birleri sadeleştirdiğim zaman burada da bir kalacak. Artı üç bölü iki A artı bir kalacak. Benzer şekilde burada da A artı sekiz bölü A artı sekiz artı dört bölü A artı sekiz yazdığım zaman A artı sekizleri böldüğüm zaman bir gelecek. dört bölü A artı sekiz gelmiş olacak. Her denklemden de arkadaşlar her eşitsizlikten de bir çıkardığım zaman bakın bunlar ne olacak? Birbirine götürmüş olacak arkadaşlar. Şimdi bunları biz ikili ikili alabiliriz. Birinci ile ikinci, birinci ile üçüncü, ikinci ile üçüncü. Ama şimdi arkadaşlar bakın biz burada Tabii yoldan bahsediyoruz. Yani hani pozitif sayılarda çalıştığımızı düşünüp de içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz ama bu her zaman e, tamam bu burada yaptığımız zaman sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Ama şimdi her zaman biz A'nın pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyoruz ya. O yüzden içler dışlar çarpımı yapamayız. Pozitif olduğunu biliyorsak içler dışlar çarpımı yaparız. Eşitsizlik yön değiştirmez. Negatif olduğunu biliyorsak içler dışlar çarpımı yine yaparız. Eşitsizlik bu sefer yön değiştirir. Ama ben pozitif ya da negatif olduğunu bilmiyorsam öyle rastgele içler dışlar çarpımı yapamam arkadaşlar. O yüzden ben size en genel yolla çözeceğim. Ha dediğim gibi siz burada içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Yoldan bahsediyoruz, uzunluktan bahsediyoruz. Tamam mı? Bir problem oluşturmayacaktır muhtemelen ama ben en genel çözümü yapacağım burada. Bakın pay kısımları beş, üç, dört ya. Bunları altmışta eşitleyecek olursam bunu on iki ile çarpmam lazım. Tabi paydayı da on iki ile çarpmam lazım. Bunu yirmi ile çarpacağım. Paydayı da yirmi ile çarpacağım. Bunu on beşte, paydayı da on beşte çarpacağım. E o zaman bakın şurası ne olacak? altmış. Burası ne olacak? altmış. Burası ne olacak? Efendim altmış olacak. E şimdi payları eşitse, payları eşitse değil mi arkadaşlar? Şimdi eşitsizliğimizin yönü de bakın bu tarafa, bu tarafa bakıyor. E haliyle şu ifadenin şu ifadeden büyük olması lazım. Değil mi? Bu eşitsizliğin sağlanması için. Evet. Yani şurayı açtığım zaman otuz altı A artı altmışın büyüktür kırk A artı yirmi. Bakın yirmiyi dağıttım şöyle içeri. Evet. E, haliyle arkadaşlar büyüktür aynı zamanda on beş A artı yüz yirmiden. Tamam. Şu ikisini aldı, alırsam ben ne olacak? İkisini aldığım zaman e, kırk büyüktür dört A, A küçüktür on geldi. Tamam. E şimdi e, ne yapalım arkadaşlar? Şu ikisini alalım. İkinciyi ve üçüncüyü alırsak buradan yirmi beş A büyüktür yüz, A büyüktür dört oldu. Ha, dörtten büyükmüş. Demek ki A'mız ondan da küçükmüş arkadaşlar. Ben neyi arıyordum? Bakın iki A artı biri arıyordum değil mi? Bunun maksimum olmasını istiyordum. Ha, direkt siz buradan bak ben A'ya dokuz vereyim falan. Biz A'nın burada tam sayı olduğunu falan bilmiyoruz, tamam mı? O yüzden böyle yapamayız arkadaşlar. Ne yapacağım? iki A artı biri oluşturmaya çalışacağım burada. iki ile çarparsam sekiz, iki A, yirmi. bir eklersem her tarafa dokuz, iki A artı bir, yirmi bir. Bunun da en büyük değeri yirmi olmuş olur arkadaşlar. Tamam mı? Bakın doğru cevabımız C şıkkı. Ama sen burada A yerine dokuz verseydin cevabı muhtemelen on dokuz bulacaktın. Değil mi? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.